Cupra Formentor için sadece 15 gün. Türkiye özel Impulse paketi 15 Aralık'a kadar 2.199.900 TL'den satılıyor. 19 inç Sandstorm jantlar var arabada gördüğünüz gibi. Çift renkli bir jant çok güzel duruyor. Arka kısımda Infinity LED stop var. Bagaj sanal pedalla açılıyor. Kolaylıkla el değdirmeden açıyorsunuz. 450 litrelik bagaj hacmi sunmakta. Stepnesi, tamir kiti hepsi mevcut. Aracın içine doğru girelim. Araç 1.5 150 beygirlik motora sahip ETSI. İç kısımda koltuklarda deri döşeme kullanılmış ama orta kısmı kumaş olarak geçiyor. Ön göğüse biraz daha bakacak olursak bu açıdan da bakalım. Direksiyon çok tatlı durmakta. Start tuşu, aynı zamanda Cupra tuşu ile de mod seçimlerini bakabiliyoruz. Vites kolu ufaltılmış, zaten çok güzel. Bir tane cep telefonu şarj alanı. Buradan 12,9 inçlik ekran. Torpidosu içerisi kumaş kaplama değil plastik bırakılmış. Şimdi de bir malzeme kalitesine bakalım. Dokunduğumuz zaman yumuşaklık hissi veren bir göğüs var. Kapı kısımları da gayet yumuşaklıkları güzel. Koltuklar bu arada çok keyifli, konforlu olmuş. Orta kısım Alcantara'ya benzeyen kumaş kullanılmış. Kapı içlerinde de aynı kumaş kullanılmış. Bayağı Alcantara hissi veriyor. Araç kesinlikle fiyat performans arabası. Bu paraya değer bir araba.
Bu araba çok iyi bir fiyata 2.199.000 TL'ye satılmakta. Sınırlı sayıda Cupra Formentor Impulse'u hemen bayilere gidip soruşturabilirsiniz. Kesinlikle kaçırmayın.